Vergi bilenler.
Evet, kısmi tevkifata tabi işlemlerde iade edilmesi gereken K D V'nin hesaplaması çok önemli bir bölüm. Ee, bazı mükelleflerin kafası karışabiliyor. Yani benim e, aslında tevkifattan doğan iade alacağım var. Allah Allah, ama bir türlü beyannameyi dolduruyorum, iade alacak çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Şimdi gelin bunu detaylı anlatalım. Çok önemli bir bölüm. Yani iade edilmesi gereken K D V dediğimiz kavram, iade edilebilir K D V kavramı e, biraz değişikliğe uğruyor. Üç temel örnekle bunu size anlatacağım. Şimdi matrah, K D V oranı, tevkifat oranı, hesaplanan K D V ve alıcı tarafından tevkif edilen K D V şeklinde üç örnek var arkadaşlar. Bu üç örneğinde e, gördüğünüz gibi şu bölümü aynı. Yani satıcının K D V tevkifatı kaynaklı, kaynaklı iade talebinde üç örneğimizde de aynı matrah var. on bin liralık bir fatura düzenlenmiş. dokuz bölü on K D V tevkifatı yapılmış ve hesaplanan K D V iki yüz lira değerli arkadaşlar. Alıcı tarafından tevkif edilen K D V de bin sekiz yüz lira. Şimdi bu bin sekiz yüz lira üç örneğimizde de bin sekiz yüz lira var ama peki gerçekten de bu üç örnekte herkes, her örnek sahibi bu tutarı tevkif edilen K D V'yi arkadaşlar alabiliyor mu? İade edilmesi gereken K D V olarak karşımıza çıkabiliyor mu? Gelin bunu netleştirelim. Şimdi arkadaşlar ilk örneğimize bakalım. İlk örnek gördüğünüz gibi matrahım burada ifade edilmiş. Hesaplanan K D V iki yüz lira. E ne olmuş? iki bin lira olması gerekirken K D V bin sekiz yüz lirası alıcı tarafından tevkif edildi. Yani benim e, iade hakkı doğuran işlemler bölümünde bin sekiz yüz lira yazacağım. Şimdi önceki dönemden devreden K D V'm var. Bu dönemden indirilecek K D V'm var ve indirimler toplamında iki bin beş yüz. Şu iki renge bakacak olursak arkadaşlar, hesaplanan K D V ve indirilecek K D V. En temel mantığı K D V'nin. Hesaplanan daha fazlaysa veya indirilecek K D V daha fazlaysa ne diyoruz arkadaşlar? Devreden K D V olur diyoruz değil mi? Bu durumda ha, hesaplanan fazla olsaydı ne olurdu? Arkadaşlar o zaman da ödenecek K D V olurdu. Şimdi burada fark edeceğiniz üzere bir devreden K D V var. Ne kadar? İndirimler toplamı iki bin beş yüz lira, iki yüz lira da hesaplanan var. Dolayısıyla iki bin üç yüz liralık benim bir devreden K D V'm var. İşte ödenmesi gereken K D V sıfır olarak karşıma geliyor ve iade edilmesi gereken K D V bin sekiz yüz lira. Bakın tamamını ben iade alabiliyorum. Ama iki bin üç yüz liraydı benim devreden K D V'm. İşte kanun koyucu diyor ki tamam merak etme, iki bin üç yüz lira devreden K D V'm varsa ben bin sekiz yüz lirasını sana iade ediyorum. Kalan beş yüz lira, aradaki fark iki bin üç yüzden düştüğümüz zaman kalan beş yüz lira da sonraki döneme devreden K D V olarak yansıyacak. Bakın beyannamede zaten bu rakamları yerine koyduğumuzda gördüğünüz gibi özel matrah bölümünde mesela özel güvenlik on bin lira, K D V oranım yüzde yirmi, dokuz bölü on tevkifat oranıyla iki yüz liraya yansıyor gördüğünüz gibi ve hesaplanan K D V bu sayfada iki yüz lira olarak yansıyor. Geliyorum indirimler bölümüne. Önceki dönemden devreden iki bin, yurt içi alımlara ilişkin K D V beş yüz lira olarak yazınca da iki bin beş yüz lira karşımıza çıkıyor.
İstisnalar diğer iade hakkı doğuran işlemler bölümünde ne demiştim? Gönlünüze göre ister yazın ister yazmayın. Diğer iade hakkı doğuran işlemler bölümüne ben bunu yazıyorsam iade talep etmek istiyorum anlamına gelir. Bakın on bin liralık teslim ve hizmetin iadeye konu olan K D V'si bin sekiz yüz lira. Ne oldu? dokuz bölü onu tevkif etti alıcı. Bana bu parayı vermedi. Ben de iade talep ediyorum. Bakın iade edilebilir K D V hemen aşağıda beyannamenin alt yapısında B D P'nin bin sekiz yüz olarak yansıyor. Hemen geliyorum sonuç hesaplarına. Bu dönem ödenmesi gereken K D V sıfır arkadaşlar. Evet, ödenecek K D V'm yok. İade edilmesi gereken K D V gördüğünüz gibi bin sekiz yüz liranın tamamı otomatikman buraya pasif olarak geliyor. Sonraki dönem devreden katma değer vergisi ise beş yüz lira olarak hesaplara yansıyor değerli arkadaşlar. Şunu fark edecek olursanız şu bölümler pasif. Bunu beyanname benim için otomatik olarak yapıyor. Ama temel mantığını ben size anlatmaya çalışıyorum. Bakın şimdi diğer örnek e, burada bin sekiz yüz lira iade alabiliyor ama diğer örnekteki mükellef acaba onun kadar şanslı mı? Aynı satışı yapmış arkadaşlar. Aynı şekilde tevkifat satışı var ama önceki dönem devreden K D V'si bin lira olsun. İndirilecek K D V'si de beş yüz lira olsun. Yani indirimler toplamı bin beş yüz. O zaman ben ne diyeceğim değerli arkadaşlar? Benim indirilecek K D V'm bin beş yüz, hesaplanan K D V'm iki yüz. Ne oluyor değerli arkadaşlar? Aradaki fark devreden K D V olarak yansıyacak. bin üç yüz lira devreden K D V olarak yansıyacağını burada net bir şekilde görebiliriz. Ödenmesi gereken K D V yok ve iade edilmesi gereken, gereken K D V bin sekiz yüz lira değil, bin sekiz yüz lira değil bin üç yüz lira gördüğünüz gibi. Yani senin devreden K D V'nle sınırlı iade alabileceğin tutar diyor arkadaşlar. Temel mantığı bu. Devreden K D V'den fazla iade talep edemezsin diyor. E ve bu durumda sonraki döneme devreden K D V de bin üç yüz liraydı zaten devredenim. E, tamamını iade alacağıma göre ne olacak değerli arkadaşlar? Sonraki döneme devreden K D V'm sıfır olacak. Bakın beyannamede bu bilgileri yazınca zaten otomatikman geliyor. Neden geldiğinin mantığını anlatıyorum size. Matrah bölümüne geldim. Matrah bölümünde rakamları yazdım. Aynısı bir önceki örnekteki gibi iki yüz lira toplam K D V çıkıyor. Geldim indirimler bölümüne bin lira yazdım önceki dönemden devredene. beş yüz lira da yurt içi alımlara ilişkin K D V'de yazdım değerli arkadaşlar. İndirimler toplamı bin beş yüz lira oldu. Bir sonraki sayfaya geldim, kutucuğa geldim. İstisnalar diğer iade hakkı doğuran işlemler bölümünde on bin lirayı yazdım. bin sekiz yüz lira iadeye konu olan K D V, yani iade edilebilir K D V'ye yaz otomatikman geldi. Ama sonuç hesaplarına bir baktım ki bu dönem ödenmesi gereken K D V sıfır, iade edilmesi gereken katma değer vergisi bin üç yüz, sonraki dönemde devreden K D V sıfır. Şimdi mükellefin kafası karıştı. Dedi ki ya benim iade edilebilir K D V'm bin sekiz yüz liraydı. Hayırdır, ben niye iade edilmesi gereken katma değer vergisinde beyannamede bin üç yüz lira görünüyorum?
beş yüz lira ne oldu? E değerli arkadaşlar, beş yüz lira ne olacak? Devreden K D V'n yok ki senin. Devreden K D V'n bin üç yüz liraydı. Onun kadarını iade alabiliyorsun. Daha fazlasını iade alamazsın. Temel mantığı da zaten bu. Bakın benim eğitim videolarımdan hatırlarsınız. K D V eğitim videolarımdan. Her zaman şunu söylemişimdir. İade hakkı doğuran işlemler tam istisna ile alakalı. Tam istisnalardan kaynaklı iade hakkı doğuran işlemlerle alakalı hep şunu söylemişimdir. İndirebileceğini indir, indiremediğini iade al. Bakın burada da aynı mantık. İndirebileceğini indir, indiremediğini devreden K D V olarak yansıyacaktır. Onu iade alıyorsunuz arkadaşlar. İadenin temel mantığı bu zaten. Gelin üçüncü örneğe bakalım. Üçüncü, üçüncü örnekteki mükellef. Evet, burada da bin üç yüz lirayı gördüğünüz gibi iade edilmesi gereken K D V yansıdı. Üçüncü örnekteki mükellef aralarındaki belki de en şanssız. Neden? Evet, aynı satışı yapmış. Önceki dönem devreden K D V'si olmasın bu sefer. Tamam. İndirecek K D V'si bu dönemde yüz olsun. İndirimler toplamında yüz. O halde ödenecek K D V çıkacak değil mi arkadaşlar? Zira indirilecek K D V'm yüz, hesaplanan K D V'm iki yüz. Bu durumda devreden K D V değil, indirecek, ödenmesi gereken K D V çıkacak. İşte ödenmesi gereken K D V yüz olarak yansıyor ve bakın iade edilmesi gereken K D V bin sekiz yüz lira olarak yansımıyor. Sıfır. Sonraki döneme devreden K D V'de sıfır. Neden? Çünkü arkadaşlar kişinin devreden K D V'si yok. Bilakis K D V ödemesi gerekecek. Gelin bu bilgileri şimdi beyannamede yazalım. İşte matrah bölümünde aynı beyanname zaten. iki yüz lira toplam K D V karşımda hesaplanan K D V. Geliyorum. Yurt içi alımlara ilişkin K D V'yi yazıyorum yüz lira olarak. Bunu da yazdım. İndirimler toplamı bu halde yüz lira olarak karşıma çıktı. Geldim. İade hakkı doğuran işlemler bölümünde iş gücü temin hizmetim ne kadardı? on bin liraydı. bin sekiz yüz liraya ödememişti bana. Alıcı bunu devlete yatırmıştı. Peki iade edebilir K D V satırına bakıyorum bin sekiz yüz lira. Bir umutla gidiyorum beyannameden son sonuç resim kısmına, pasif bölümüne. Bu dönemde ödenmesi gereken K D V yüz lira olarak karşımda. İade edilmesi gereken K D V ise sıfır. Niye? Çünkü devreden K D V'm yok ki ben. Olsaydı ancak alabilecektim bunu. Sonraki döneme devreden K D V'm var mı? E, hiç yok ki zaten sonraki döneme devreden K D V'm olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ödenecek K D V çıkması halinde iade alınamayacağının da çok güzel bir örneğini bu ekranda görebiliyorsunuz. E benim iade edilebilir K D V'm bin sekiz yüz liraydı. Ben niye vergi iade alamadım? Alamadın çünkü bu dönemde ödenmesi gereken K D V'n var. Alabildin çünkü devreden K D V'n vardı ama devreden K D V'n kadar alabildin. Devreden K D V'nin üzerinde bir iade talebin var. O zaman kusura bakma, devreden K D V kadar alabiliyorsun. Peki devreden K D V'nin biraz aşağısında bir iade talebin var. Tamam, tamamını iade al. Kalan kısmını da devreden K D V olarak kullan diyoruz değerli arkadaşlar. Çok ama çok önemli bir bölümdü yine burası.